Birlikte inanılmaz güzel yapı şeylerini gözlemleyeceğiz. Arkadaşlar, benim aklımda bayağı bir yapı deneyleri var. Hepsi de çok güzel. Bir tanesi gizli yer. Bir tanesi de çok güzel raflar. Ve bir tanesi birkaç mod göstereceğim bir de size. Ferrari modu falan. Onlar da çok güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben böyle bir oda yaptım. Yine videoya başlamamışken, yani videodan önce böyle oda yaptım. Buraya size göstereceğim şeyleri yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk deney şöyle bir deney. Arkadaşlar, bu raflar deneyi çok güzel. Sadece meşe çit kapı, ya size bir çit kapısı gerekiyor. Hava, değişik renklerde halı gerekiyor. Sadece bunlar gerekiyor. Ben bu renkleri seçtim. Siz de isterseniz başka renklerde seçebilirsiniz. Şöyle yapacağız. Arkadaşlar, şimdi geleceğiz. Mesela sizin boş bir duvarınız var. Oraya bir şey koymak istiyorsunuz. Şöyle koyun. Bir tane meşe çit kapısını duvara şöyle koyun. Ya bir dakika göstereyim. Ay. Ah. Şöyle. Şu kırdığım yerleri de şöyle yapayım. Tamam arkadaşlar. Bunu böyle duvara koyuyorsunuz. Sonra bunu da açıyorsunuz. Böyle duvara yaslanmış gibi oluyor. Sonra arkadaşlar üzerine bir halı ekliyorsunuz. Böyle raf gibi gözüküyor. Bir dakika, ben çok yüksek yaptım. Şöyle yapayım. Ay, burası da olmadı. Heh, burası oldu. Bakın, raf gibi gözüküyor arkadaşlar. Mesela bir tane şöyle mavi raf yapayım. Değişik şekillerde de yapabilirsiniz. Mesela birisi aşağı, birisi yukarı, birisi falan. Böyle daha güzel oluyor. Ama ben şöyle video yaptığım için hızlandırmak için yapıyorum böyle. Ya da ben de öyle yapayım. Çünkü öyle daha güzel gözükür. Zaten ben bunları şey yapacağım. Evim için yapacağım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Böyle yaptık. Ve arkadaşlar, böyle bir serinin devam etmesi için lütfen like atın. Ben bunu seri yapmayı düşünüyorum. Belki seri yaparım. Sonra size güzel yapı serisi başlatırım. Bence başlatayım ya. Güzel. Ben sevdim. Evet arkadaşlar, birinci deneyim, birinci yapımız böyleydi. Çok güzel bence. Siz beğendiyseniz yorumlara yazın. Ben şöyle buraya bir drone bırakacağım da güzel kalsın diye. Bir de bir tane şalkır kutusu alacağım. Böyle böyle yapabilirsiniz. Ben sadece şalkır kutusunu koyduktan sonra şey yapacağım.
Ama neyse, şalkır kutusu falan koymayacağım. Evet arkadaşlar, ikinci yapımız artık şey yapabilirsiniz. Kendini yorgana kendi şey hani yatarken böyle mesela şimdiden göstereyim böyle ayarlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Mesela bir dakika. Yere koyayım şu yatağı. Yatağı bir yere koyamıyorum ya. Bir dakika. Heh, koydum. Ve şimdi üzerine tıklıyorum. Bir dakika, şöyle bir şeyle tıklayayım. Şöyle. Heh. Ve şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle normal yatıyorsunuz. Böyle yatağı kendinize yorgan çekemiyorsunuz. O yüzden bence bu hiç güzel olmamış Minecraft'ın. Yani keşke yorganı çekebilseydik, üstümüze koyabilseydik. Ama artık yapabilirsiniz. Sadece şöyle bir şey lazım size. Bir dakika arkadaşlar, şöyle bakalım. Bir dakika. Şimdi böyle bakalım. Bir tane ray gerekiyor size. Tamam mı? Ray. Maden arabası gerekiyor bir tane de. Ben ray alayım bir de. Şöyle ray nerede acaba? Ray. Şöyle ray aldık. Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacaksınız. Bu yatağı birazcık yükseğe koyun. Bir dakika arkadaşlar, bence bu odada yapamayız bu deneyi. İsterseniz siz bodrum kata yapabilirsiniz. Çünkü bunu yeri kazmanız gerekiyor bunu yapmak için. Şöyle bir şey yapacaksınız arkadaşlar. Bir dakika, yatak alayım ben. Yatak tamam. Ay, ray yerine koy. Gidip ray alayım. Şöyle ray ray ray. Şöyle ray yerine koyayım. Ben kazmayı neden yanıma aldım ki? Şöyle şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir yatağı koyuyorsunuz, tamam mı? Sonra böyle altını yanına altını ay böyle yatağı koyuyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Sonra altına kazıyorsunuz. Sonra bir tane ray alıyorsunuz. Altına koyuyorsunuz arkadaşlar. Ve bunu burayı da buraya koyuyorsunuz. Ve bunu da böyle ittiriyorsunuz artık. Ben şöyle yapayım. İttir, ittir. Hayır, orayı değil. Ya bir dakika. Olmadı arkadaşlar. Şöyle. Ya nereye gidiyorsun ray? Bir dakika. Biz de Şöyle şöyle yapacağız. Sonra buradan böyle burayı kıracağız. Ve oldu arkadaşlar. Şöyle. Buraları da kapatın arkadaşlar. Gözükmesin ray. Sonra bine tıkladığınızda mesela, ay birazcık derine gittik. Of, bir dakika arkadaşlar. Şöyle şuraya kemik bloğu koyamıyor muyum? Evet arkadaşlar, bine tıklamayı şöyle buraya geliyorsunuz. Sonra bine biniyorsunuz şuraya. Şöyle biniyorsunuz. Bine tık. Ha, Allah aşkına Ray, sen de tam zamanını bulmuşsun. Az önce oluyordu. Neden şimdi olmuyor? Gerçekten bazen maden arabasından bakıyorum. Ya az önce oluyor, şimdi ben video çekerken neden olmuyor? Onu hiç anlamıyorum. Ve şöyle tamam. Maden arabasını yollayalım. Orada bir ray koyalım. Arkadaşlar şuradaki raya maden arabası koyalım. Ve tamamdır arkadaşlar. Böyle yapıyorsunuz. Sonra etrafını da kapatıyorsunuz. Sonra etrafının hepsini kapatmıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir yer yapıyorsunuz arkadaşlar. Piston alıyorsunuz gözükmemesi için. Şöyle bir çalışma masası alıyorsunuz. Bir de piston alın. Yapışkan piston olsun. Ve şunun yerine koyayım. Bir şalter alın. Tamam arkadaşlar. Ve şimdi yapışkanlı pistonu buraya koyun. Sonra şimdi bunu da buraya koyun. Şöyle. Bunu da böyle yaptığınızda böyle burayı kapatacak. Ama sonra yorganı kendinize çekmiş gibi yapmak istiyorsanız şöyle yapın. Gireceksiniz. Yine tıklayacaksınız ve birazcık kafanızı yukarıya çıkarmaya çalışacaksınız. Olmadı. Şimdi şöyle binelim. Ve arkadaşlar ilk önce böyle gözükebilir size. Ama arkadaşınız baktığında size böyle kendinize yorganı çekmişsiniz gibi görecek. O yüzden telaşlanmayın böyle olmadı diye. Evet arkadaşlar, bu iki yapıyı da gösterdim. Şimdi modlarda sıra. Benim en sevdiğim modlar. Evet arkadaşlar, bu vagon çok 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 ileriye gitti. Ama neyse arkadaşlar, şimdi modları göstereceğim.
Birinci modu göstereceğim. O mod da çok güzel bir mod. Ferrari modu. Yani benim hani Ferrari'm vardı ya arkadaşlar, o mod. Ve bir de bir tane daha mod var. O da şey modu. Drone modu. Hani benim drone'um vardı ya. O da var bende. Sonra size birkaç yapıyı daha göstereceğim arkadaşlar. Hadi hemen hızlıca modlara bakalım. Evet arkadaşlar, birinci mod şöyle. Şimdi çıkalım buradan oyundan. Bir dakika, burayı kırdım. Dünya oluşum yerini kırdım. Bir dakika, tekrar dünya oluşum ayarla. Tamam. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Şimdi oyundan çıkalım. Şöyle. Ben çıkana kadar videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, çıktık oyundan. Şimdi arkadaşlar buradan bir tane şey seçeceğiniz. Mesela ay bir şey seçeceğiniz diyorum. Arkadaşlar şimdi ilk önce şöyle bir şey indireceğiniz Addons diye bir uygulama. Ben bunun indirme yerine açıklama kısmına koyarım ben. Açıklama kısmında var bunlar. Ve arkadaşlar şöyle bir şey yapıyorsunuz. Geliyorsunuz buraya, ay buraya değil. Bir dakika, search'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra şöyle yazıyorsunuz. Ferrari, ay buraya değil. Bir dakika. Neresiydi ya? Burası mıydı? Bir dakika arkadaşlar. Emin olayım nerede olduğundan. Bir dakika, telefon dondu. Kamerayı açtım. Evet arkadaşlar, bu galiba. Bir dakika. Hangisinin olduğunu görmem lazım. Mod of. Hayır, bu değildi, kesin bu değil. He, buydu buydu, evet. Mod of for şeydi. Maps T. Evet arkadaşlar, Textures miydi? Bir dakika, hayır. He, hayır bu değildi. Addons'tu değil mi? Evet evet, Addons'tu arkadaşlar. Ve sonra isterseniz mesela bayağı bir addons var. Mesela böyle kafesli, mesela böyle bir tane şey Plant of vs zombie ile, bunlar da böyle, yani böyle böyle addonslar var. Bunu çok sevdim çünkü çok güzeller. Ve arkadaşlar bir de Sword şeyi. Biz de böyle yapalım. Bunlarla uğraşmayalım. Ferrari yazalım. Ferrari addon.
Ferrari bak bu yarış Ferrari'si var. Bir de bu Ferrari var. Ben bunu indirdim. İsterseniz siz de şu Ferrari'yi indirebilirsiniz. İkisini de. Ben bunu da indirmek istiyorum. İndirecektim ama indirmeyi unutmuştum arkadaşlar. Şimdi indirdim arkadaşlar. Ve arkadaşlar nasıl çalıştığını bilmiyorsanız ben şimdi göstereyim. Şöyle buradan çıkalım. Modslar var, map'ler var arkadaşlar. Çok güzeller bunlar. Ben bu uygulamayı çok sevdim. O yüzden şimdi arkadaşlar Minecraft'a tıklıyoruz. Yani Minecraft'a gidiyoruz. Girdik. Arkadaşlar isterseniz uygulamadan da girebilirsiniz. Play Minecraft yazıyor oradan. Oraya tıklayıp girebilirsiniz. Evet arkadaşlar, size nasıl etkin edeceğinizi göstereceğim. Şimdi şöyle Minecraft açılsın. Şöyle açıldı arkadaşlar. Açılıyor şu anda. Karakterim geldiğinde açılmış oluyor. Evet arkadaşlar şimdi bir dakika, buradan değil. Buradan girmeyecektik. Arkadaşlar benim yaptığımı yapmayın. Siz şimdi şöyle benim yaptığımı yaptıysanız oyundan çıkın. Tek mod for maps'i ama neyse buna gelin. Buna girin. Az önce girdiğim şeye. Sonra addons'a tıklayın. Sonra arkadaşlar böyle Ferrari yazın. Yine Ferrari addon. Arkadaşlar addon yazın siz. Çünkü ben isteyerek addon yazıyorum kısaltma olarak. Evet arkadaşlar mesela ben bunu indirdim. Şöyle ben bunu indirmiştim. Evet arkadaşlar indirdiğinizde böyle Start the Game yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Sonra içeriye aktarılma başlatıldı diyor. Sonra içeri ben indirdiğim için içeri aktarılmadı yazıyor. Çünkü ben indirmiştim. Ama sizde kesin olacak. Ama çok şey indirmezseniz olmayabilir. Çünkü bir kez bende olmamıştı. Ama olmayınca siz yine yine indirin, oluyor. Çünkü iki kez indirdiğinizde olmuyor. Yani bir şeyi sadece bir kez indireceksiniz arkadaşlar. Mesela ben Ferrari'yi indirdim. Sonra içeriye aktarılma başlatıldı yazıyor yukarıda. Sonra Ferrari başarıyla aktarıldı yazıyor. Sonra oynaya tıklıyorsunuz. Tamam mı? Sonra geliyorsunuz arkadaşlar.
Buradan şöyle aşağıya gidiyorsunuz. Oyuna bak arkadaşlar, oyuna girmiyorsunuz. Üzerine tıklamıyorsunuz. Şu kalem yazan yere tıklıyorsunuz. Sonra böyle aşağıya gidiyorsunuz. Kaynak paketlerime tıklıyorsunuz. Sonra böyle bakıyorsunuz. Nerede? Mesela ben etkin yapmıştım. Bir dakika. Etkin devre dışı bırakayım. Hayır. Yok, etkin dışı bırakamıyormuşum. Evet arkadaşlar, mesela diyelim ki siz bunu indirdiniz. Sonra bunun üstüne tıklıyorsunuz. Etkinleştire tıklıyorsunuz. Sonra etkin oluyor. Ama bu çok kötü. <laughs> Çünkü sonra şey oluyor arkadaşlar. Bayağı bir eşyayı çeviriyor. Mesela zombiyi sandalye yapıyor. Yürüyen sandalye. <laughs> Çok komik. Ama neyse arkadaşlar. Bu birinci moddu. Ferrari modu. Ve şimdi ikinci modu göstereceğim. Çok güzel bir mod. Bu da drone modu arkadaşlar. Drone modu neydi ki? Heh, evet hatırladım. Şöyle buraya giriyorsunuz. Tamam. Sonra girdiğinizde bir dakika. Bu buradan değil miydi? Bir dakika şeye bak. O zaman arkadaşlar başka bir şey göstereceğim. Şimdi arkadaşlar böyle burada bir Fortnite mod var. O da çok güzel. Ona tıklıyorsunuz. Siz Lucky Block Challenge istiyor musunuz? Bence istiyorsanız yorumlara yazın. Ben atayım videosunu nasıl indireceğinizi. Biliyorsanız da yorumlara yazın biliyoruz diye. Tamam mı? Hiç sıkıntı değil zaten. Evet arkadaşlar, dekorasyon pack var. Mesela böyle böyle şeyler var. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. İsterseniz mesela siz buradan şey yapabilirsiniz. Nerede? Heh, Lasergun addon. Evet arkadaşlar, bu çok güzel. Ama ben indirmedim. İndirmek istemedim çünkü. Arkadaşlar burada portal falan yapabiliyorsunuz. Çok güzel. Bunu kesinlikle indirebilirsiniz. Ama olmazsa yorumlara yazın. Çünkü ben indirmedim. Evet arkadaşlar, dekorasyon pack'e tıklıyorsunuz. Bu da çok güzel. Televizyonu falan var. Laptopu var. Bir de böyle şey var. Install'a tıklıyorsunuz. Sonra arkadaşlar böyle açılıyor Minecraft. İki kez tıkladığınızda içeri aktarılma başlatıldığı yazdı. Ve başarıyla aktarıldı. Evet arkadaşlar. Artık oynaya tıklayabiliriz. Şöyle. Evet arkadaşlar, ben bu modu indirmemiştim ama arkadaşım bana göstermişti. Çok güzel değildi aslında. Bazıları da kötüydü.
Şöyle arkadaşlar, ben bunu etkinleştirmeyeceğim. Ve arkadaşlar böyle açılıyor şimdi oyun. Oyun şimdi açılıyor. Evet arkadaşlar, oyun açıldığında şimdi size göstereceğim. Galiba eşyaları da dönüştürüyor mesela falan. Ama neyse ben bir bakayım. Evet arkadaşlar, şöyle bakalım. Buradan bakalım. Bakın arkadaşlar, mesela yaratık kafataslarını ne yapmış? Evet arkadaşlar, böyle yapacağını ben biliyordum. Bir dakika bunu alayım. Bir dakika şöyle. Neyin yerine koyayım? Şu kırmızı yatağın yerine. Şöyle. Arkadaşlar bu ne acaba? Ben bunun hiçbir şeyini anlamadım. Ama neyse arkadaşlar, kıralım. Şöyle şu ne? Bunu hiç anlamadım. Bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar güzel gösteriyorlar ama çok kötü çıkıyor. Neden siz böyle gösteriyorsunuz yani? Allah sizi bildiği gibi yapsın. Evet arkadaşlar, bunun ne olduğunu görünmez blok yapmışlar bunda. Hiç görünmez blok benzemiyor. Bakın. Sonra da kıramayınca her şeyi kırıyorsunuz. Mesela ben bir kez bunu denemiştim. Arkadaşım da çok kötü demişti. Ama arkadaşlar bununla arkadaşlarınızı falan trolleyebilirsiniz. Çok güzel olur. Ama dekorasyon şey paketi hiç sevmedim ben bunu. Bakın mesela arkadaşlar, şöyle buraya koyuyorsunuz, gözükmüyor. Şöyle dolduruyorsunuz arkadaşlar, böyle böyle dolduruyorsunuz her yere. Sonra arkadaşlar böyle bak, arkadaşınız mesela şöyle turuncu yatak almış. Sonra buraya koymaya çalışıyor. Bu ne diyor? Nasıl ya falan diyor. Mesela ben bir kez arkadaşıma yapmıştım. Böyle görünmez bir şey vardı. Bunu denemiştim. Ama o da çok kötüydü. Yani bunun gibi şeyler vardı. Bir dakika. Evet, elimde bir tane varmış. Gideceğim ben çöplüğe atacağım. Arkadaşlar böyle bir çöplük yapmış bu evin yapımcısı. Güzel yapmış aslında. Böyle çöp.
Çöplüğü şey arkadaşım yaptı. Hayır, hayır, hayır. Ah, düşüyordum. Aa, düşüyormuşum. <laughs> Bir dakika, şuradan atlayayım. Az kalsın ölüyordum arkadaşlar. Sonsuzluğa gidiyordum. Çöpü atacakken kendim attım. Şöyle atalım artık. Hayır, ben bunu atmayacağım. Nerede iskelet kafatası? Arkadaşlar bence bu modu indirmeyin siz. Ben sadece öyle bakmak için indirdim. Ne? Nereye gitti? Heh, gitmiş. Tamam. Aşağıya da düşmemeye dikkatli olalım. Ah, benim de. Tamam. Sonunda. Evet arkadaşlar, gece oldu. Artık bence videomuzu bitirelim burada ya. Evet evet. Yok, birkaç tane daha yapı göstereceğim. Onları unuttum arkadaşlar. Mesela şöyle bir şey yaptım ben arkadaşıma. Mesela sizin havuzunuz var diyelim. Tamam mı arkadaşlar? Gidiyorsunuz, balçık bloğu alıyorsunuz. Ve bir tane istediğiniz bir basamak alıyorsunuz. Mesela ben şu basamağı aldım. Kuvars basamağını aldım. Ve arkadaşlar balçık bloğunu kuvars basamağının önüne koyuyorsunuz. Ve böylece böyle atlama yeri olur ya. Onun adını bilmiyorum. Atlama yerleri olur ya böyle havuzların. İşte onun gibi oluyor arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Ve arkadaşlar böyle. Ben burayı güzel bir şey yapacağım. Bence böyle güzel yapmadık. Çünkü aşağıyı göremiyoruz. Aşağıya bakmaya çalışırken ben kaç kez düştüm, öldüm. En iyisi ben gidip uyuyayım. Şöyle uyuyayım. Sonra yaparım. Evet arkadaşlar, uyuduk. Ve şimdi kalkıyoruz. Kalktık. Ve şimdi ise yukarı çıkıyoruz. Ve burayı camla kaplıyoruz. Evet arkadaşlar, cam daha mantıklı bir şey. Şöyle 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 cam odası. Güzel olur aslında arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle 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 yaparsanız çok güzel olur. Arkadaşlar böyle yani bence siz benim yaptıklarımı yapın. Bence çok güzel şeyler yaptım. Mesela yatağı çok güzel yaptım. Ya da hani raflar çok güzel oldu. O yüzden bence siz de yapın. Çok güzel, evinize yakışır. Ve arkadaşlar şöyle içeriye girelim. İnşallah hiç kimse, inşallah hırsız gelir burada bunu açar girmez. Ve arkadaşlar böyle ışığı yakayım geldi falan. Mesela kapı zilini birisi çaldı, tamam mı?
Mesela aşağıya inmek bakıp istemiyorsunuz. Hırsız olduğunu düşünüyorsunuz. Sonra cam odadan bakıyorsunuz, hiç kimse sizi görmüyor. Bir de arkadaşlar son olarak sadece bir şey daha göstereceğim. O da şey arkadaşlar nasıl şey yapılır? Adı neydi? Nasıl zil yapılır? Arkadaşlar şuradan sesini böyle açalım. Ben sesi kapattım çünkü çok patlama sesi geliyordu Minecraft'tan. Ben de birazcık korktum arkadaşlar. Yani hackerlanırım diye. De korkmayayım diye sesi kapattım. Mesela arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuraya bir cam bırakıyoruz. Bir blok bırakıyoruz. Mesela görüyor musunuz arkadaşlar? Çim görüyor musunuz? Arkadaşlar az önce benim kırmadığım bir tane ses geldi. Evet arkadaşlar, aman neyse. Şimdi arkadaşlar böyle bir buton koyuyorsunuz. Sonra altına iki blokluk kazıyorsunuz. Sonra bir redstone meşalesini alıyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz. Sonra bir de redstone'u alalım. Şöyle redstone. Redstone'u da buton altına koyuyorsunuz. Sonra böyle buraya da koyuyorsunuz bir tane redstone. Sonra buraya da bir nota bloğu koyuyorsunuz. Şöyle ben buraya da koyayım. Neden buraya koyamıyorum? Ama neyse. Şöyle arkadaşlar şurayı buraya koyalım. Ve gidelim bir tane şey alalım. Nota bloğu alalım. Evet arkadaşlar, böyle nota bloğunu buraya koyuyorsunuz ve